Merhabalar, yeni bir içerikle daha karşınızdayız. Yanımda yine Namık Hocam var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Köprülerden atlıyorsunuz. Üçüncü köprüden de atlayacakmışsınız diye duydum. Hemen yanınıza geleyim dedim.
Vay demek. <laughs> İstihbarat kuvvetli hemen aldın haberi demek.
<laughs> Hemen haber aldım, geldim. Koşa koşa.
Daha Ulaştırma Bakanlığı'na yeni bildirdik, yeni izin aldık. Bu bir heyecan. Yani biz sattar düşmana baskın yaptık mesela, gittik. Kaçarken köprüden de atlarız, dağlardan da, bayırlardan da, binalardan da. Bizim ana paraşütlerin arkasında yedek de var ya, onu da kullanıp kaçarken her türlü cambazlığı yapıyoruz.
Hı hı.
Base jumping diyorlar buna. Base jumping'de köprülerden, binalardan, antenlerden ve yerden, yani uçurumlardan, dağlardan atlayabiliyorsunuz. Spor ama tabii tehlikeli bir spor. Bu atlayışlarda tabii yere çok yakınsınız ya. Benim köprüden atladıklarımda Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yakın olduğu için atlar atlamaz bir an önce açmak lazım. Yoksa <laughs> suya çakılıp kalabiliyorsunuz. Hani derler ya kırk metreden sonra beton tesiri yapıyor diye. Bir kere şey tehlikeli. Köprünün bu korkuluğundan öbür tarafa geçiyorsunuz ya. Orası biraz tehlikeli. Hani kayıp düşersiniz, o zaman dönerek düşüyorsanız paraşütü açsanız bile dolanıyorsunuz ya paraşüte. O yüzden bu geçiş çok iyi. Bir keresinde ben geçerken Boğaziçi Köprüsü'ydü. Tam ayağımı attım, tırmanıyorum. İhlas Haber Ajansı muhabiri mikrofonu uzattı böyle, diyor ki Namık Hocam ne düşünüyorsunuz diyor. <laughs> Tam o sırada da Ortaköy Camii'nde ezan okunmaz mı? Ezan okunuyor. Ben de dedim ki yallahla bismillahla gidiyoruz dualarla dedim, tamam mı? O arada elim paraşütün ipin içinden geçmiş. Emniyet ipinin içinden. Allah'tan Yunus diye bir talebeme öğretmiştim. Çünkü ben açamazsam o ip açacak paraşüt. Paraşüt buradan çıkacak, arkadan çıkacağına bu kolumu ya çıkaracak ya koparacak, öyle bir şey.
Hmm.
Sonra çocuk hemen geldi, düzeltti. Yani çok konuşmadan, çok odaklanarak, konsantre olarak geçmek lazım. Birinci pozisyon oraya geçmek. İkinci de hazır oluyorsun böyle, tabii aşağıya bakarak falan, televizyoncular falan, ama onları sen görmüyorsun heyecanla tabii. Derin nefes alıp odaklanıp bir çıkış yaptın mı her şey bitiyor zaten. Heyecan heyecan, orada korku falan kalmıyor. Ve açıyorsun paraşütü. Oradan atlayıp suya düşmen üç buçuk saniye sürüyor. <laughs> Açarsan üç buçuk dört saniye kullanabiliyorsun paraşütü. Mühim olan paraşütün açılması değil, dragging action dediğimiz taşıması adama. Hani böyle gidiyor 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 şişiyor ya. Biraz daha gidip o taşımaya başlıyor. Orası çok önemli. Ve suya girerken de tabii iyi bir deniz komandosu olmak lazım. O paraşütten kurtulmak falan tabii biraz şey istiyor. Ama emniyet tedbirleri, bütün sahil muhafaza falan gelip yardıma, kurtarmaya falan geliyorlar.
Hocam siz bunları anlatırken kalbim çıkıyordu.
<laughs>
Yani benim yükseklik korkum var zaten. Şöyle baksam ağlamaya başlarım.
Bende de yükseklik var. Hepimiz korkuyoruz ama emniyet tedbirlerini alıyoruz tabii.
Yani nasıl atlıyorsunuz? Neden atlıyorsunuz? Tehlikeli değil mi?
Şimdi tabii tehlikeli paraşütçüler her böyle atlayışında o adrenalini, tehlikeyi hissederler. O heyecanı duymak güzel bir şey. Ama benim atlama sebebim daha çok ülkemi tanıtayım, İstanbul'umu tanıtayım. R T L'den tut B B C'ye kadar bütün dünya yayınlıyor bu atlayışı. Bunu yaparken tabii tehlikesi var şöyle. Tehlike olduğu için bir korku gelir insana, bir hafif bir korku gelir. Ama tabii o tehlike sana tedbir almayı mecburiyetine bırakıyor. Yani bir şey tehlikeliyse korkmuyorsan aptalca bir atlamak var. Bir de biraz korkuyorsan her işi kitabına uygun, düzgün yapmaya çalışıyorsun. Korku bizim emniyet tedbirlerini almamıza yardımcı oluyor. Esas atlama gayem de şey, ülkemi tanıtayım, İstanbul'umu tanıtayım, Türk sporcusunu, sporunu tanıtmak. Yoksa biliyorsun bunları karşılıksız yapıyorum. Daha önce de engellilere, omurilik felçlilerine yardım için yapıyordum. Bu sefer S M A hasarlı çocuklara, bebeklere yardım için yapacağım.
Sırada üçüncü köprüden atlayacaksınız. Nasıl planlıyorsunuz? Nasıl planladınız?
İşte planlama kısmı e, en zor kısmı ama iki köprüden de atladım. Üçüncü köprüden de atlarsam ne olacak biliyor musun Eylül? İki kıtayı birbirine bağlayan, üç köprüden de atlayan ilk ve tek insan rekorunu, Guinness rekorunu kırmış olacağım. Suya çok yakın paraşüt açıyor. Biraz delilikler yapıyor, ailesi kızıyor ama bunu da birilerinin yapması lazım tabii ülkeyi tanıtmak için. Planlaması nasıl? Eğitimlerde mesela işte bir grup SAT'lar A grubu, B grubu diye ayrılırız ya, A grubu bir yere saklanır. Gidip biz orayı basacağız. Önce böyle salut diye bir formül vardır bakın. Bu salut formülünde S harfi karşı tarafın, hücum baskın yapacağımız tarafın gücünü, büyüklüğünü gösterir. A harfi de aktivitelerini gösterir. Nerede saklanıyor, nerelere gidiyor, nerelerde dolaşıyor, nöbetleri nerede tutuyor, aktiviteler neler yapıyor. L harfi de location. Bunun yeri neresinde? Boğaz'ın çıkışında. İşte bir ayağı Avrupa, bir ayağı Asya tarafında. Orada polislerin yeri nerede? Location'ları karakol şurada. U da unit, unsurlar. Hangi unsurları var? Komando unsurları var, keşif unsurları var, deniz unsurları var, helikopterler var, hava unsurları filan. Unsurları koyduktan sonra salute. T harfi de time. Ne zaman yola çıkacağız? Sabah kaçta grup toplanacak? Televizyoncular nereden gelecek? Öbür taraflar kurtarma, sağlık ekipleri nerede? Tabii bu unsurların içinde Ulaştırma Bakanlığı da var. Çünkü Ulaştırma Bakanlığı bir Türk köprüden atlıyor. Onu resimlemek, reklam yapmak, tanıtmak için adamlarını ve röportajcılarını, televizyoncularını yollayacak. Bunu koyuyoruz. Time kaçta gidecektik falan. Equipment da burada E harfi de malzemeler. Karşının tankları, roketleri, mayınları nerede? Uçak savarlar nerede? Cephaneliği nerede? Bunların hepsini yerleştirdikten sonra Bir köprüden atlamak için bu gayet basit. Bizim SAT'lar mesela şimdi birçok karşı unsurlarla mücadele ediyorlar. E, gözetleme kulelerinde bizimkiler ve sniperlar e, SAT'lar olarak çalışıyor. Burada da bir hareket yaparken ben aynı bir baskın yapıyormuş gibi, tabii bu bir eğitim. Salut formülüne göre her şeyi yazdığın zaman ne alacak, hangi silahlar alacaksın, hangi tüfek, tabanca, shotgun, sniper nerede falan, patlayıcılar falan, öyle güzel bir formül koyunca o zaman ne oluyor? Bu köprüden atlamak bunun yanında gayet basit kalıyor. Çünkü bir sürü yardımcı, başta Ulaştırma Bakanlığı olmak üzere bir sürü yardımcı unsurlarımız var. Böyle bir planlı, yani yapılan böyle bir aptalca gidilip köprüden <laughs> geçip atlanan bir olay değil. Onun için kimse korkmasın.
Ve bunu siz hocam aylarca planladınız. Yani tek başınıza gidip bunu lütfen denemeyin.
<laughs> Tabii kimse denememesi lazım.
Değil mi? Önermeyiz.
Çünkü bir yerde bir aksaklık çıkması üzüntüye sebep olabiliyor.
Tabii ki de.
Ben Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden atlarken rüzgarı hesaplamamıştım. Karaya yakın atladım. Neredeyse yalının camından içeri giriyordum. Yalının önüne altı metre önüne düştüm. Düşünün, bu kadar tecrübeli bir insan bile hata yapabiliyor. Onun için kimsenin denememesi lazım. Birisi sordu, dedi ki hocam yalıdan içeri girseydin ne olacaktı? Dedim camdan içeri girseydim hanımefendi diyecektim ki bir acı, bir acı kahvenizi içmeye geldim.
Bir çay.
<laughs> Misafir olabilir miyim?
<laughs> Hocam peki bu duruma aileniz ne diyor?
Eğer aile gibi işte babaları, dedeleri ve eşi çıkıp da yüksek bir yerden atlayacağı için herkes korkar. Bir keresinde kızlarım ders verdiğim yüzme havuzuna gelip kilitli dolabımdan paraşütümü aldılar götürdüler. Geliyorum, paraşüt yok. Her yere soruyorum. Sonra aklıma geldi. Büyük kız beni torununa ziyarete gelmişti. Kesin o yapmış olabilir. Dedim bak Melek, paraşütü aldın. Böyle kesin konuşuyorum. Ama benim bak Hüsnü Hoca var, Çetin Hoca, Şakir Hoca, Mustafa Hoca, hepsi Emin abi. Onların birinin paraşütünü alacağım, gideceğim yine atlayacağım ben. Onun için o paraşüte alışıkım. Onu getir bana. İkincisinde evdeydi paraşüt, evden gelip alıp saklamışlar. Üçüncüsünde İstanbul Valisi'ne gidip babam köprüden atlayacak, haberiniz olsun. Lütfen atlatmayın. Bir gittik şeye atlamaya, polisler motosikletle <laughs> bir aşağı bir yukarı geçiyor. İzinim olduğu halde. Hatta en sonunda bir çare buldular. yetmiş yaşın üzerindeyim ya ben. Çocuklarıma, aileme danışmadan atlayamıyormuşum falan. Öyle bir formül buldular. Yine onu da yendik o formülü. En son köprü baş mühendisine gidip demişler ki bak buradan babamızı atlatırsan seni mahkemeye veririz, uğraştırırız. Adam on altı televizyon, gazeteciler dolu köprüde. Köprü kapandı. Namık Hoca Ortaköy'e yakın paraşütle atlayacak. Köprü baş mühendisi atlatmadı.
Öyle derken on senede izinleri aldık ve Ulaştırma Bakanlığı'nın birlikte yapınca oluyor tabii. Aile korkuyorlar. Eşim de tabii hani çok korkuyor ama eşim nispeten gençliğimde neler yaptığımı biliyor ya benim, ne yaramazlıklar yaptığımı, böyle on sekiz tane Guinness rekoru kırdım falan. Ee, çocukların korkusu tabii daha başka oluyor.
Güzel bir atlayış gerçekleştirirsiniz. Tekrardan adınızı yazdırırsınız.
İnşallah biz de Poligun olarak bu rekoru sağlıklı ve emniyetli bir şekilde yapmak istiyoruz. Bundan sonra da rekor var. Bu on dokuzuncu rekor olacak inşallah bitirirsek. Asya ile Avrupa'yı bağlayan üç köprüden de atlayan ilk ve tek insan, ilk S A T komandosu, ilk poligon atıcısı. Dolayısıyla bunu yaparken hiç merak etmesinler. Allah'ın izniyle önümüzdeki günlerde tekrar buluşup tekrar programlarımızı yapacağız. Ve YouTube'da bizi Poligun olarak izlemeye devam edeceksiniz.
Evet hocam, tekrardan kimseye önermiyoruz bunu. Bastıra bastıra <laughs> söyleyelim.
Bravo, bravo.
Bir ton izin alınıyor çünkü bunlar için öyle bir iki günlük, bir iki haftalık bir süreç değil, aylar sürüyor.
Tabii.
Denemeyin <laughs> kısacası.
Bu üç rekoru da e, bitirmem aşağı yukarı Eylül sekiz sene sürdü. Birincini yaptıktan sonra bak ikinciyi yaptım. sekiz sene sonra bu üçüncüyü yapıyorum. Yani iyi bir hazırlık devresinden geçmek lazım. Tekrar da söylediğim gibi ben bu arada bana bu işi öğreten Bestan Babaoğlu'na ve Şahin Şahin kardeşime çok teşekkür ediyorum. Ve hepinize izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. En başta da Eylül kardeşime. Burada, burada bitmiştir.
Evet hocam, atladıktan sonra yine buluşacağız sizle. Yine bir röportaj yaparız.
Tamam. <laughs> İnşallah.
<laughs> Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. <laughs>